Selamünaleyküm abiler. Geç oldu ama yapacak bir şey yok. Ercan dostumun yanına geldim. Bunlarla mı başlayalım?
He, başlayalım ya.
Ercan'ım hemen sana zahmet hızlı bir şekilde anlatalım.
Tamam.
İstersen şuraya atsana.
Tamam atalım böyle daha iyi.
Halıyı getirdim. Halıyı da atalım abi. Kuş artık bundan sonra böyle çekim yapacağım abi. Gittiğim yerde yer ayarladık.
Bu dumanlı zamanda uçurulup izletilip alınmış bir kuş.
O dişi. Ha, şu dişi. Bu erkek.
Tamam mı?
Evet.
Bu kuş 10 milyar alındıydı zamanında. Kümesimin ağa babası. Yarış uçan kuşun da babası. Ama annesi bu değil.
Tamam.
Annesi öldü. Biz buna vurduk. Bununla da bir tane uçurdum.
Hiç uçurdun mu yavru bunlardan ikisinden?
15 takla 16 takla oynuyor kuşlar. Bak takla şeyinde ilk söktüklerinde böyle 35, 20, 25 o taklalarda görürler.
Ah.
Tam oturduğu zaman kıvama geldiği zaman 7 takla, 8 takla, 9 takla ama seferi bol. Şu erken altı çok çalışkan. Ya erken neye vursan oynuyor.
Maşallah. Burada 14 kuyruk bir tane yavru var. Bunların yavrusu mu?
Aynen. Aslında evet.
Senin markan olan.
Hatta dedim ya sana çift marka taktım sırf yarış uçuracağım diye.
10 numara.
Bunları da verme sebebini biliyorsun.
Tamam. Aynen.
Yani
Tamam, sıkıntı yok. Evet, bunlar çek abi.
kümesin ağ babası bunlar.
Bunun yumurtası mı vardı, yavrusu mu?
Evet bak yumurtası var burada.
Ha, yumurtası var, onları da ben alacağım herhalde. Mecbur.
Alacağım mecbur.
Tamam. Şimdi başka?
Başka hemencik şuradan bir girelim. Bak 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 ne geliyor bak.
Vay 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 vay.
Bak.
Vay vay vay.
Dişi yarım kaldı tamam mı? Dişe devam edebilirler.
Sağdaki dişi abiler. Sinekli sabuni olan dişi.
Evet. Erkek uçurulup damızda alınmış bir kuş.
Tamam.
Erkeğe de uçurama ama dişe devam ettirebilirler. Dişi yarım kaldı. 7-8 7-8 kafayı sokmaya başladı içeri yeni yeni.
Tamam. Peki bunların hiç yavrusu var mı sende? Uçurdun mu?
Yok. Yok. Bunlardan hiç uçurmadım. Neyse o.
Tamam, al abi bunları da al. Dişiye devam edebilirler.
Evet. Bak burada var yine bir takımımız.
Bunların da yumurtaları var abiler.
Evet.
Yandık, yumurta serisi oldu bizde.
Bak bu dişiyi de uçurabilirler.
Ay maşallah.
Bu kuş da yeni yeni 4-5 4-5 gidiyor. Bu erkek de yeni. İsim vermeyeyim şimdi. Zaten markası var. İsteyen arayabilir bilmiyorum. Yeni derece yapan bir abimizin kuşu. Bu kuşa da isterlerse devam edebilirler. Ben uçurmadım hiç.
Dişi uçmaz ama. Damızlık değil mi?
Dişi uçar. Yok dişi uçar. Dişe devam edebilirler. Dişi 4-5 4-5 oynuyordu.
Tamam.
Ben zamanım yoktu aşağı indirdim kuşu.
Tamam, okey. Tamam, bunları da al abi sen. Evet. Yeni serüvenler gelsin. Abi halıyı iyi yapmışım ha Ercan. Vallahi daha güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim de abiler, hani yanlış anlaşılma olmasın.
Şimdi bak
Şunu kapatayım.
şöyle bir takım vereceğim.
Mavi çakmaklı. Of.
Bak mavi benim kaç senelik kuşum.
Tamam.
Yıllardan beri bunun altından uçuyorum. Artık yani dumanlı mavi renge taktım ya kafaya abi.
Aynen.
Daha artık bıktım ya. Hep aynı kuşları uçur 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 uçur. Şu çakmaklıyla şurada bir çakmaklı var. Onların yavrusunu da vereceğim sana. İkisinden gelen yavru ama.
Tamam. Bu mavi dişi, çakmaklı erkek.
Evet. Çakmaklı erkek. Bu ikisini de altı tutmuş normalde ama çakmaklılar daha iyi bak. Bu çakmaklıların oradaki çakmaklıyı vurdum daha.
Tamam onu da ver abi. O çakmaklıyı da at buraya o zaman.
Dur. Onu da bir gösterelim.
O çakmaklıyı da at abi sen. Ha, at onu da.
Bak.
Abiler bakın.
Geç. Yavaş.
Aman aman aman.
Hep mayalı kuşlar.
Aman. Bu çakmaklı da dişi. Bu çakmaklıları takımlı yaparsanız daha iyi diyor.
Bu ikisinin yavrusu zaten var bak.
Değil mi?
Evet evet. Zaten vereceğim yavruyu uçursunlar.
Ama bu maviyle çakmaklı da tutmuş diyor.
Onlar da güzel oynuyor bak. Şimdi kim atım sever, kimi taban sever, kimi metre sever.
Ama he. Aynen, aynen, aynen.
Ha şöyle üçlü grup da olur.
Peki şöyle maviyle çakmaklı atım mı var? Yoksa bu çakmaklılarda mı atım var?
Çakmaklarda var atım.
Heh.
O yavruyu uçursunlar görür zaten.
Tamam. O çakmaklı bu çakmakların yavrusu.
Evet.
Tamam. Evet abiler, çakmaklılar bir tane yavruları var zaten. Atım sevenler çakmaklıları bir alsın. Eğer almak isteyen olursa tabii. Maviyle de o çakmaklıyı da alabilirsin. Altı tutmuş. Çok çalışan.
Evet. Aynen.
Evet al abi sen bunları. Çalışkan kuşları isteyen. Bu çakmaklılarda mesela atım var ama kaç tane atlıyor bunlar? Yavruları.
Ya 17-18 tane net. Net. Yani geçerli seferinden bahsedeyim sana.
Anladım tamam. Evet başka.
Zaten kuşları görüyorsun hep.
Aynen görüyorum.
Hep yavruda var. Hep yavrulu vereceğiz sana.
Evet abiler hep yavrulardan çıkarıyoruz. Bilginiz olsun.
Bak şöyle bir gör yavruyu. Bu yavruyu da sana vereceğiz. Sinekli sabuni.
Oh maşallah. En sevdiğim.
Anayı babayı gösteriyoruz şimdi.
En sevdiğim. Evet o sinek isabinin anne babası. Abiler şimdi tezgah gelene bakın. Tarihi eser. Tarihi eser ki ne tarihi eser abi.
Bu kuş 4 saat 5 saat uçan bir kuştu. Gel.
Şuna bakar mısınız abi? Vallahi tarihi eser. Ay maşallah. Evet bunlar damızlık.
Evet.
Doğru mu? Tamam al abi.
Aynen.
Bunlar nasıl? Altından hiç uçurdun mu?
İlk defa uçuracağım. Ama bu erkeğin altından başka kuşlarla çok uçurdum. Ya her şeyi oynuyor bu erkeğin altı.
Eyvallah tamam. Doğru zaten onlar abi.
Ha.
Onun altından oynamayan kuş çok zor.
Şimdi şurada var.
Evet. Buradakini göster abi.
Bak bunlar da Tokat Araba'dan getirdim ben. Çok sevdiğim bir tane abim Ankara'dan almış bunları.
Ay maşallah.
Bir türlü dedi kısmet olmadı bunların yumurtaları yavruları bana dedi.
Harbiden.
Bak şu anda da yumurta var altlarında orada. Şuradan göster Engin.
Göremiyorum. Ha, gösterdim. Evet, yumurtaları gördük.
Bak şu anda da yumurta var. Bana da kısmet olmuyor farkındaysan ben de gönderiyorum.
Şöyle göstereyim. Evet, sana bunlar da bir keramet var abi o zaman. Kime versen.
Bilmiyorum. Uçuran ya şampiyon olacak ya şampiyon olacak. Başka çaresi yok yani bu kuşlarla.
Aynen. Evet abi, bunlar da bize hayırlı olsun diyelim. Abiler geç kaldık gerçi ama.
Hızlı hızlı geçiyoruz. O yüzden.
Aynen, hızlı hızlı geçelim abi. Geç kaldık ama ne yapalım.
Şimdi bak orada ön miski saldırdık ya sabuniyle beraber.
Evet.
Bu aynı kan, tamam mı onunla? Bu aynı kan onunla.
Tamam.
Bu Miro'yu da bak bu Miro'yu da bir tane abimiz
Abiler bir tane Miro.
yerde yakalamış. Yerde kuş besliyor. Yere indirmiş bunu, zor bastırmış. O adam da dışarıdan kümese kuş sokmayan bir insan. Bunu da gel götür. Kuş da lastik top gibi zaten biliyorsun.
Kuş. Aynen, kuş sökük.
Salmaya gerek yok, sen gördün zaten.
Kuş sökük abi. Sen de bunu buna mı eş yaptın?
Ha eşler şu anda.
Tamam. Tamam abicim. At abi.
Hemen öbür tarafa geç.
Söyle abi, burada anlatacağım bunları.
Tamam.
Hiç içeriye girme istiyorsan gerek yok ya.
Şimdi bak 10 binlik dumanlı dedim ya.
Evet.
Şu an anne babası sende bunların.
Evet. Bu da yavrusu.
Bu yavru. Zaten çift marka ayağında ismim var.
Evet. 14 kuyruk.
O dumanları bak ben bir bu dişiyle çalışıyordum, bir de o dişiyle çalışıyordum.
Tamam.
İki dişiyle de çok güzel oynuyor altları. Bunlar da öyle.
Tamam.
Bu dediğim çakmaklı yine isim markam var. Orada anne baba dedi ki.
Evet. Atım sevenler için.
Evet atımlı dedik ya, bak buraya takmışız markayı.
Evet. Tamam.
Bu da öyle. Bak şimdi burada bir şey.
Evet. Bu kupaya uçan.
Evet.
Evet abiler, kupada 700 değil mi? 700 puan alan
Evet İGF'de derece yapmış. Klasmana da uçtu kuş. Klasmanda ben havasını yakalayamadım. Yağmura yakalandı kuş. Zaten yarışta da belli. İzleyebilirler.
İGF'de.
Evet. Bak bu kuşla özellikle Engin kardeşime bunu hediye veriyorum yanında. İkisini eş yapsınlar. Bozmasınlar. Bunlar aynı soydur bak.
Tamam.
Çapraz. Eşler zaten hazır. Öyle arka tepe falan kostüm falan diye aldanmasınlar. İstiyorsa damızlık yapsınlar, istiyorsa uçsunlar. Bu yine videosunu izlediğiniz kuş.
Evet, videosunu izlediğimiz doğru.
Bu kuş.
Evet. Bunu uçurabilirsiniz.
Evet. Ön tepe beyaz. Yeni yeni başladı. Yeni teke düştü kuş. Şu ön tepe beyaz.
Tamam.
Bunlar bana bir abimden gelmişti. Şununla beraber aynı kümesten geldi. Ala uçuyor da taklayı dönmedi. İkisi aynı kümesten geldi bunlara bak.
Tamam. Heh. Ona bayıldım ya.
Heh, şimdi bu susamiye gelelim. 3'e 3.
Evet.
Ayaklı susami. Orada bir ön tepe susami vardı ya miskinle eşi.
Evet, erkeği diyorsun.
Evet, normalde kuşçuluğu bırakan bir tane abim, ismini vermeyeyim. Bana ölümüne besle dedi bu kuşlar. İkisini de bozma. Ben ama yakıştırmadım ikisini birbirine. Tuttum ön tepe ön tepe olsun dedik.
Aynen.
Öyle bozduk kuşları.
Bu sökük mü bu dişi?
Sökük dedi bana ama bak makaslı kuş.
Ya bilmiyorsun.
Anladın? Bilmiyorum onu.
Tamam.
Ne desek şimdi yalan olur o kuş için.
Aynen.
Bu kuş yine benim damızlığım.
Kula dişi.
Evet dişi. Bu kuş da normalde 7-8 7-8 başladı. Hareketler hoşuma gittiği için direkt damızlık yaptım bu kuşu. Yani erkek bozan bir dişi.
Maşallah.
Başka kuş kalmadı herhalde.
Aynen, başka kuş kalmadı.
Alan iyi kuş alır. Zamanım yok, vaktim yok. Biliyorsun Engin'cim.
Aynen.
Çatıyı da gördün. Tadilat yapmışız yeni. Bir dünya para harcadık abi.
Aynen abi.
Yerler zaten berbat.
Aynen. Aynen. Şimdi
Şöyle bir o tarafa açık yeri göstersene bu tarafa doğru. Yok şu tarafa doğru.
abiler şöyle göstereyim abi.
Yeni yapılan yeri.
Bakın karanlık gerçi ama.
Hatta baksana evin binaları, camları şeyleri gözüküyor zaten.
Aynen abi. Şu an çatıyı açmışlar zaten. Karşı taraftaki evin camları gözüküyor.
Her taraf araba gibi.
Her taraf harabe gibi, göstermeye de gerek yok.
Kuşlara ilgilenemiyorum zaten.
Aynen. Tamam şöyle yapalım abi, hemen aydınlığa geçeyim. Evet abiler. Ercan kardeşimden Allah razı olsun. Bir de böyle bir beyaz erkek var. Bunu göstermedik ama. Harbi erkek.
Bak çok büyük paraya alınmış bir kuş bu kuş.
Bu çok, bunu göster ya. Sıkıntı yok. Şuraya at da bir göreyim ya. Sana zahmet. Abilerim de görsün.
Gözünde yağ bezesi çıktı ama kuş efsane.
Ama harbi çok güzel bir erkek benim.
Engin kardeşime dedim istiyorsan alma, yine hakkını verdi aldı.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen. Eyvallah kardeşim benim. Ben böyle kuşların hastasıyım abi.
İlle de bu da olsun.
Beyaz candır. Gözünde çıkmış çıkmamış hiç önemli değil abi.
Kümesin ikinci güzeli ben sana söyleyeyim.
Vallahi billahi. Evet abiler, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eğer yetişebilirsem bugün geç de olsa bir yayın açacağım. Kendimi gösteremiyorum ki. Videoda kendimi de gösteremiyorum şu an. Bana dönmüyor çünkü. Evet abiler, Allah'a emanet olun. İşimiz acele. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yayını da kaçırmayın derim.